Selamlar millet, ben KaTaLi. Bugün Jungle'da Rammus oynadım. Bir maçı göstereceğim. Ve bu arada bu maçta dörtte dört attım ben. Rammus'la dörtte dört.
Wild Rift'e hoş geldin.
Hem karakter Rammus hem de yani. E, full çivili zırh çıkmıştım bu arada bu şeyde. Maçta.
Minyonlar harekete geçti.
E, bakalım nasıl durumlar olacak. Hemen kendimi göstereyim. <clears throat> Burada red'i alıyorum hızlı bir şekilde.
Orta kule saldırı altında.
Bu arada W başlıyorum Rammus'a jungle'la. Q'yu burada açtım. Tak diye.
İlk kan döküldü.
Çarpı attım. Mid'deki olayları bir göstereyim.
Rakip katledildi.
Ahri elektrik verip patlattı, uzaktan dürttü. Ben de bu sırada kuşları kesmeyi bitirdim. Dedim ki şu an bir mide gank'im var. üç level olduktan sonra gank atayım ki daha çok bir şeyler yapabilelim dedim. Buradan üç level olmayı bekliyorum. Ve geldim direkt Yasuo'ya. Adamın flash'ını aldık. Ahri E tutturdu. Ben de kışkırttım. Ee, benim rünümle beraber kesmeyi başardık adamı.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Şundan ben şey aldım. Ee, keşif çiçeğini açtım. Buradaki totemi kestikten sonra Yampiri'ye doğru ilerledim. Yampiri'yi hızlı bir şekilde alıyorum. Burada. Yani Rammus'un Yampiri alma hızı o kadar yüksek değil ama Rammus zaten gank karakteri. Hızlı bir şekilde göstereyim şurada olanları. Burada top lane'e gank atmaya doğru gidiyorum.
Rakip katledildi.
Fakat bizim Darius aldı zaten kill'i. Ben anca X P'sini alabildim. Dedim şu an ben bir Yasuo'ya gank atarım. Derken orada Pantheon'u gördüm. Geldim Yasuo'ya girdik. Diyecekken orayı yanlışlıkla iki kat gösterdim. Adamı E ile kendime çektim.
Rakip katledildi.
Bir şeyler yaptık orada. E, Pantheon bana girdi. Direkt kışkırttım. W falan da bastım. Adam bana damage vuramadı. Ulti ile geldim. Dibine e, ondan sonra flash artı çarp yapıp kesmeyi başardım adamı.
Bir rakibi katlettin.
Diyecekken buradan kafama Yasuo çıkıp kesti beni.
Son nefesini verdin.
E, Galio da burada e, Ahri'yi sıkıştırdığı için flash'ını atmak durumunda kaldı Ahri. Hızlı bir şekilde ben e, buradan red'e gittim. Tak.
Dur şunu göstereyim. La. Ha. Şuradaki fight'ı göstereyim.
Takımından biri katledildi.
Burada dedim A free kill.
Alt kule saldırı altında.
Geldim Yasuo'ya kışkırtmayı bastım.
Bir rakibi katlettin.
Aldım kill'i.
Alt kule saldırı altında.
Pantheon'un canı az. Rammus'un dive potansiyelini biliyorsunuz.
Seriye bağladı.
Minyon'a gerek mi var dive atmak için? Tak. Diye diye geldim.
Bir rakibi katletti.
Pantheon'un kafasına girdim ve kestim adamı. Ee, burada Yampiri tak diye alıyorum. Alt tarafta fight olacak mı olmayacak mı derken rakip Blue'yu çalmaya karar verdim. Bir tane totem attım oraya. Fakat Pantuş görmediğim yerden geldi.
Alt kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Buradan tomurcuğa basıp böyle çıktım. Q'yu da attım. Adam bir şey yapamadı bana.
Aman vermiyor.
Ee, Rammus olduğum için şey çalmamda, minyon çalmamda sıkıntı yok diyecekken Pantheon'la Yasuo bize girdi.
Aradan çıktı.
Ben kaçmak için ulti kullandım hem adamlara damage vurmak için de. Sonra geldim Q ile kafasına Pantheon'un.
Takımından biri katledildi.
Ondan sonra bizim ee, Vayne kesti adamı.
Seriye bağladı.
Ki bende kalmış.
İkide iki.
Onu da çarpla aldım bu arada.
Aman vermiyorsun.
Gayet güzel bir şekilde beş bir bir oldum. Jinx burada e, bize girdi. Ben zaten asist aldığım için umurumda bile değil.
Seriye
Bir tek burada e, Galio'nun asistini alamadım. Ondan da bir şey olmaz zaten. Direkt Ejder tarafına rushlıyorum.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Ejder'i al, Ejder almaya geldim. W falan bastım. E, çarpa gerek duymadım.
Orta kule saldırı altında.
Q'ya attım giderken kafama Pantheon çıktı. E, Gromp'a çarp atıp can doldurdum. Jinx kite'lamaya devam ediyor beni. Gelip yemişi kırdım. Ondan sonra bizim Dari'yi orada kestiler maalesef.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ben de arkadan Sona'ya sui, suikast yapmaya gelirken
Orta kule saldırı altında.
tak diye kestim adamı.
Rakip katledildi.
Ahri'de kaldı kill.
Takımından biri katledildi.
Geri çıkarken Pantheon'u fark ettim.
Takımından biri katledildi.
Diyecekken bakın burası burası çok önemli. Pozisyonlara bakın. Herkesin canı az. Bana bakın. Galio kafama girdi.
Rakip ikiledi.
Ee, bakın hepsinin canı az.
Takımından biri katledildi.
Hepsinin canı az. Tak diye ilk önce Pantheon'u kestim.
Buraya kadar.
Sonra geldim.
Durdurulamıyorsun.
E, <laughs> Dünyanın en boş veriş kuadrasını attım.
Üçte üç. Destan yazdın.
Herkesin canı low H P'ydi. Gelip hızlı bir şekilde kestim adamlara. Şu şurada bir dursun. Mid'de fight var gibi. Bizim Darius pusu atmaya çalışıyor orada. Ben yine musallat. Eksi. Yasuo kafama ulti attı. Ama oradan çıkmayı başardım. Darius sağ olsun. Ee, Yasuo'yu rahat bir şekilde kestiler orada.
Katledildi. Rakip katledildi.
Ben de inişleyip tekrar geldim.
İkide iki. Rakip katledildi.
Gidip Blue alacaktım burada. Blue alışımı çok bir x ile göstermeye gerek yok. Vadinin alametine de aldım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Vadiyi de üç x ile göstereyim.
Takımından biri katledildi.
Geldim, aldım alameti.
Orta kule saldırı altında.
Mid'e geldim sonra. Kafalarına kafalarına vurmaya geldim.
Kule yıkıldı.
W bastıktan sonra Galio'yu üstüme çektim. Ondan sonra Q zamanı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nı nı diye diye Galio'nun dibine girdim. Adamı kışkırttım. O da beni kışkırttı. Tam kesmeye geliyordum ki Yasuo flash'la geldi, içimden geçti. Pantheon filan da geldi.
Son nefesini verdi.
Oradan kaçabilme gibi bir ihtimalim maalesef yoktu abi.
Buraya kadar.
Ee, Yasuo üst üste mantarlar yiyerek Ahri'ye ölmeyi başardı.
Rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Ee, herhangi bir fight olacağını çok düşünmüyorum burada.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Sadece dürtme olur diyecekken Ahri'nin dürtmesi de zaten ölüm getiren bir dürtme. Ama Jinx çok az canla kaçtı. Ben, ben olsaydım direkt dıı diye gelip keserdim. Ee, mid'de daha fazla fight çıkacak mı?
Üst kule saldırı altında. Ejderi katletti.
Okyanus ejderini e, kesmemeleri için orayı kolladım. Yasuo girdi bizim Teemo'ya.
Bir rakibi katletti.
E, Yasuo'nun bana vurması sonucu kill bende kaldı. Kışkırttım çünkü adamı. Rammus'u seviyorum ya. Adamlar kendi kendilerini kesiyor.
Dık, Q basıp girdim işlerine. Diyecekken herkesten stun yedi, multi ile kaçtım. Bakın. Herkes size herkesin size vurması fight'ta sizin için iyi. Çünkü herkesten asist alıyorsunuz. Hiç böyle düşünmüş müydünüz? Herkesten asist alıyorsunuz abi. İşte. Tabi T F'yi sizin kazanmanız lazım, o da ayrı. Hemen Ahri'yi gösteriyorum. Orada bir şeyler olacak gibi. Ama olmuyor da çok. Ahri'ye tutturursa olur. Bakıyoruz. Diyecekken Darius Sona'ya neden dağılmadı? Acaba neden? Adamlar bana vurmaya başladı. Pantheon'u da gördüm, geri çıktım. Ondan sonra Pantheon canını azaldığını gördüm. Geri geldim fight'a.
Rakip katledildi.
Ahri kesti onu. Pantheon bana Q atsa bu arada bana ölmüştü. Ondan sonra Jinx bana vurduğu için kuleyi ben tanklamaya başladım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İşte Rammus'un kötü yanı. Kule e, bir adam size vurduğunda siz de adama vurduğunuz için kuleyi tanklıyorsunuz kule altında. Uh, Yasuo'yu bu pozisyonda kovalıyoruz.
Rakip katledildi.
Yasuo'yu gördüm. Nı diye kafasına atladım.
Rüzgarımı hisset.
E ile de çektim. Ölmeyi burada başardı Yasuo. bir v birde bu arada Yasuo'nun içinden geçer Rammus. Pantheon geldi. Pantheon da burada kendi kendini kesecekken o hız ne? O hız ne? Biri bana bunu açıklasın. Sen Pantheon'sun, Pantheon. Dedim bu pozisyonda dive atılır mı? Ama Galio ultisi gelince dedim yok. Siz burada fightlarken ben base atam. Adamlar bana vurdu zaten. Keserseniz asist alırım deyip base attım. Şöyle e, Darius'u göstereyim.
Aydan çıktı.
E, fight var burada. İşte <laughs> diyebileceğim bir şey yok. Fight var burada. Ahri'ye tutturdu. Jinx'e. Yasuo çalıya deniyor. Darius kör oldum. Ondan sonra ortama ben geliyorum.
Ee,
Üst kule saldırı altında.
herhangi bir fight yok burada diyecekken e, Yasuo bana Q tutturdu, direkt ulti attı. E ile adamı bana vurdurttum.
Kule saldırı altında.
Adamın yediği damage'e bak.
Kule yıkıldı.
Adam bana vurduğunda benim yediğim damage'den daha fazla damage yiyor.
Bir rakibi katletti.
Bozukluk yani. Ee, burada Jinx'i çekti Darius.
Ejder ortaya çıktı. Durdurulamıyor.
Ben de kafasına kafasına atladım.
Kendini aştı.
Çarp atıp asist aldım. Dedim ki Pantheon'un canı az. Ben burada bunu yerim diyecekken adamı bulamadım. Çok hızlı gitmiş base. Nasıl gitti bu kadar hızlı bilmiyorum. Kuleye ittiğini azaltmak için W bastım bu arada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Pantheon tekrar geldi. Ben dedim ki sen dünyanın hatasını yaptın deyip W bastım ama adam direkt flash'la kaçtı.
Üst kule saldırı altında.
Ee, Galio'dan da çok gereksiz bir ulti. Yasuo'nun kafasına direkt girdim. Dedim burada ben öldüm.
Ezip geçiyor.
Diyecekken bu pozisyonda ölmemeyi başardım.
İkide iki.
Yani garip.
Kendini aştı.
Çarp atmak için Blue'ya gelecekken yanlışlıkla Galio'ya çarp attım burada. Vayne üç çarptı.
Destan yazdı.
Sonra ile Jinx'i burada keserim diyorum ben. Jinx'i gördüm. Gel bana diyorum. Gir bana diyorum. Diyecekken Q'yu attım. Ama bu kadar damage yiyeceğimi tahmin etmiyordum. Bence daha zorlamadan base atmam lazım ama kendim bilirim. Zorlayacağım değil mi? Hem de ne zorladım.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Boş bir denemeydi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Olmadı, olamadı.
Son nefesini verdin.
Olsa güzel olurdu ama yani olsa güzel olurdu. Ahri'ye bizim ee, birileri gelecek oradan. Hmm, Ahri'ye girdi Yasuo. Ahri E'ye attı. Yasuo Civa ile kaçtı diyecekken bizim Ahri rahat bir şekilde Yasuo'yu kesmeyi başardı. Ben hala doğ- doğmamışım bu arada.
Takımın ejderi katletti.
Yeni doğdum.
Destan yazdı.
Geliyorum yuvarlana yuvarlana.
İkide iki. Destan yazdı.
Orada fight var ama kendimi göstereceğim hala. Çünkü yuvarlanmam daha eğlenceli bence.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Diye diye Jinx'i kestim.
Bir rakibi katlettin.
Galio'yu da bizimkiler halletti. Maç da burada bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben siz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Zafer.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.